Ahmet Semih Mümtaz'ın Tarihimizde Hayal Olmuş Hakikatler adlı kitabı şu satırlara yer veriyor. Yemekten sonra divan odasına geldik. Çubuklar, sigaralar, kahveler içildi. Sohbete girişildi. Latifeler edildi. Şeyhülislam sigara dahi içmedi. Teravih namazı yaklaşıyordu. Biz bu sırada izin istedik. Ayağa kalktı, elini öptük. Bir an içinde sofradaki tatlılardan daha tatlı bir hadiseye şahit oldum. Ve çok da memnun oldum. Çünkü Şeyhülislam Cemalettin Efendi elindeki mercan tesbihi bana uzatarak dedi ki, "Beyefendi oğlumuz, bu diş kirası değildir. Zira diş geçmez. Yalnız bir hatıra olur," diyerek bana hediye etmişti.